Soğuk olaydı boğaz altına tüp yaktırdı bize.
Ha?
Soğuk olaydı boğaz altına tüp yaktırdı.
Ha gayret, ha gayret. Hadi. Az kaldı.
Çekiyor.
Meşhur oluyor hadi.
Hadi, hadi yine.
Hay maşallah maşallah.
Ay maşallah, hadi yine.
Hadi yiğitler.
Hadi meşhur oldunuz yine, hadi hadi.
Çevirelim ki.
Twitter'a mı verir, kime verir, kim bilir. <laughs>
Miyan istiyor musunuz?
İstiyoruz, istiyoruz.
Buyurun.
Ay.
Buyur kardeş.
Ay maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım.
Maşallah, maşallah.
Bir de biz de kedi ciğer bekler gibi bekliyoruz.
41,5 kilo.
Ama şimdi bu helva yiyince bir daha helva da yiyemezsin.
Öyle mi?
Evet.
İşte o kötü oluyor.
Göreceğiz. Hay maşallah maşallah. Hadi bakalım arkadaşlar. Tepsiyi tutuvereyim mi?
Yok, onu tutamazsın zaten.
Tamam, geri kaldı.
Tutar.
Ya. Şimdi bak.
Aferin Tarık. Bu işi öğrendin sen.
Ay aslanım maşallah. Ay maşallah.
Yılmaz Gödeloğlu komutasında.
Hadi bir kere daha.
Maşallah. Ay maşallah.
Hay maşallah maşallah.
8-9 yapalım.
Yok, 8 olsun.
Heh.
Bir kere daha 6 çevirelim mi?
Evet.
Şöyle.
Miyan istiyor musunuz?
Hadi.
Ay maşallah.
Bir az daha ekelim hacı.
Hemen.
O zaman çekemedim.
Geldim yiyene. Buyurun.
Ha şöyle.
Hadi hocam sen.
Ha.
Şöyle oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi gayrı bu şeyi gören boyuna <laughs> helva çekiven diye gelirse gayrı işimiz var.
Hakiki çelve ekmeği çek. Hakiki çelve çekme helvası bu işte.
Evet, bu çakma değil, bu çekme.
Evet.
Çakma değil.
Esas.
Koymuşlar ortaya makineyi, basıyorlar, açıyor.
Vay. Ya hadi o da bir şey değil de ya yok yoğurdu yok onun.
Evet. Ay maşallah. Hadi Mustafa Bey. Ay maşallah.
Bunun en nazik noktası hakiki tereyağı.
Şimdi ne delim biliyor musun? Şeyden helva götürelim biz de sıra olunca meclise. <laughs> Bunu da ben şeyde gösteririm. Böyle çektiydik bunu diye.
Bizim helvamız diyelim onu. Haydi.
Hay maşallah. Ağırdı gayrı ya. Hay maşallah maşallah.
Daha gittikçe ağıracak o.
Hay maşallah.
Esas rengi bu.
Hay maşallah.
Şimdi helva da bembeyaz. Una kuvvet. Yağ da yok üstünde ya.
Evet.
Un rengi.
Çoğun, evet. Alçı diyoruz mu?
Bunu ediyor muyuz?
Edelim edelim.
Ben anlarım.
Bir kere bak hocam şöyle tadına.
Hadi.
İyi, sert, ağır. Arası da sert taşlar.
<laughs> Tadı da az.
Şey etmeden onu edelim bir kere.
Şeker hastalığı için iyi.
İyi değil mi hocam?
Ben bunu kabak falan yemedim zaten.
Yeter. Az mı oğlum
Bunu
Bugün
gayrı?
yiyeceğim diye.
evet kabak yemedi arkadaş. Akşam helva yiyeceğin diye.
Tadı az geliyor.
Kabağı sen yemedin, ben de yemedim. Şimdi dedim <laughs> şey ederiz bu sefer, şeker yükselir.
Yavaş yavaş ayrılmaya başladı.
Hay maşallah maşallah. Hay maşallah.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir daha çeviriyor.
Çevirelim bir kere. Hadi.
Az çok helvaya benzedi.
Evet, bu oldu. İlkin korkuttuydu ama.
Korkuttu evet.
Dilini mi ısırıyorsun Mustafa Bey?
<laughs> Vallahi bilmeyenlere nereye ısırdım.
İşte böyle bunu zor çekeceksin yani dokunası
Tabii canım.
Kopmayacak değil mi hocam?
kopmayacak. Böyle asılacak.
Tamam da ondan öyle oldu.
Ha gayret.
Ha gayret.
Yavaş. Gayrı şurada ısınmaya başladı.
Bozma.
Şurada şeye gidiyor.
Şura mı?
Ha.
Etme ya.
Bir kere daha çevir.
Bir kere daha çevirelim. Bir kere daha dönüverse yeter ama. Bir kere daha alt üst edelim mi?
Tamam. Edelim. Hadi.
Evet.
Hadi.
Bu çoğaldı herhalde hocam ya. İlkin başladığınız kadar değil.
Belki bereketleniyor.
Adam.
Hareket edecek.
Bereketleniyor. Besmeleyle başladık ya.
Evet.
O da kişiye yetecek evet Allah'ın izniyle.
Aynen. Tepsiyi bükeceksiniz. <laughs>
Belki tepsiye dokunmaya zaten bu arada. Yukarıdan yukarıdan gidiyor.
Hocam fazla zorlama. İkiniz birden.
Ya o el bilir. El bilir.
İyi. Şurası azıcık uzamaya başladı.
Nazlı mı?
Kopacak mı?
Yok daha kopmaz da.
Kopmaz kopmaz daha kopmaz.
Kapatma biraz.
Zaten koptu mu oldu demek.
Evet. Olunca zaten kendi kendine kopar.
Tamam.
Evet.
Tamam hadi.
Kendi kafası yapacak.
Sen oldu.
İşte bu altın.
Gelecek nesle şimdi helva böyle çekilirdi diye bir belgesel gibi oluyor yani.
Münip nerede? Münip öğrensin ya.
Kaçtı. Nereye gitti bilmiyorum ki.
Öğrenirse çektirle diye kaçtı.
Ah Münip ah.
Ha, iyi oldu, iyi oldu. Gayet güzel oldu.
Evet, güzel oldu maşallah.
Yavaş şuraya gidiyor.
Biz çevirmeyi unuttuk. Şöyle dönüyorduk ya.
Evet.
Unuttuk. <laughs> Asılmaya daldık ya.
Yok yine dön çeviriyoruz da.
Dönüyor az çok yine.
Dönüyor da az.
He?
Ha şey
Yok, bir şey yok. Bende yok da.
Tuzlu olmasın.
Sende var mı?
<laughs>
çiğ köfteciye döndünüz.
Akıyormuş.
Benim de gel.
Bakayım.
Ben çiğ köfte yaparken bile bu kadar terlemedim.
Ha burada.
Sende bir şey yok ya
Bu
Tarık bende yok canım.
maşallah.
hadi.
Çiğ köfte kurdun işi, bu Türk'ün işi.
Tarık.
<laughs> Biraz fark olmalı.
Tarık maşallah. Az çok damladı herhalde iki üç şey.
Olsun olsun.
Hani tuzsuz helva gibi olmasın diye.
Tuz yerine geçer.
Tamam. Peki. Hocamın şimdi böyle fayda diye.
Abi Cimit beni onu tedavi etti ya. Nerede
Evet maşallah.
Hadi.
tutuyorsun bir şey ya?
Hadi biz.
Maşallah.
Vallahi ya. Allah'ım şükürler olsun.
Hay maşallah maşallah. Döndürüyorsunuz değil mi arada?
Evet.
Döndürüyoruz.
Boyuna dönüyor.
Tepsiyi tutayım mı bunu?
Dönmezse zaten kopar.
Gayet yumuşadı ama bayağı. İyi yeter.
Daha var, daha var.
Canın helva istedi herhalde.
Yok. Daha çöndürür.
Oo geliyor.
Geliyor yavaşladı gayrı.
Vay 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 vay. Maşallah maşallah.
Hadi. Hadi.
Mustafa abi çabuk olsun diye kopartacak herhalde.
Hadi.
<laughs> Mustafa koparacak.
Koparacak ya, kafaya koydu.
Hadi.
Biz böyle parçalanmayalım diye uğraşıyoruz Mustafa abi. Bir yandan böyle şey.
Bölünmeyelim, parçalanmayalım. Birlik ve bütünlük içerisinde. Turşudan gidiyor.
Gidiyor. <laughs> Yavaş Tarık. Şimdi yavaş yavaş gayrı yavaş yavaş.
Ha, ha, ha. Aha ağırlayalım.
Gayrı gidiyor yavaş.
Gidiyor.
Yavaş.
Bir daha çevirelim. Ana.
Gayrı gidiyor.
Şura iyice telerdi.
Evet.
Heh. Bir kere daha çevirelim artık şöyle o zaman.
Ha çevirelim.
Hadi bir kere daha çevirelim.
Çevirelim abi.
Ana eyvah.
Eyvah eyvah eyvah.
Ne oldu?
Korkmuş muymuş bu?
Eyvah eyvah eyvah.
Neyse.
Evet. Pişman geldi.
Turşu da iyi koktu ha.
Allah.
Allah bismillah Allah ekber yani.
Herkesi de diri bak.
Ya Allah bismillah.
Geçen gün bak sizin kollarınız ağrıdı. Gel çocuklarına bana.
Şurada tererdi, ben şuraya fazla.
Oraya destek ver.
Şöyle
Destek ver Mustafa abi.
Şuraya dur Tarık, Tarık şuraya gidiyor.
Turşu da bardan biterse.
Azaldı azaldı. 2-3 kere daha dönüverse yeter zaten.
Ah neredesin?
Şuraya.
Tarık'ın şöyle kopuyor.
Asılı versen ya daha gidecek kadar.
Ben karışmam öyle şeye. Kopar mopar senin yüzünden koptu derler.
Dur bir daha.
Hiç demekle derler.
Heh.
Oo iyi iyi hadi.
Ay yine 8 yaptı.
Hadi Mustafa Bey az kaldı. Son mu bu şimdi?
Dur. Bir kere daha dönecek herhalde.
Daha gelme kotası daha değil, daha çok daha döner, daha çok döner diyor.
Tabii daha o tel tel olacak o.
Daha dönebildiği kadar dönecek.
Bak kadınla şey diyor olmadı diyor ama. <laughs>
Evet doğru haklı.
Hepsiye beraber olsun işte büyüsün diyeceğim.
Gidiyor şuradan.
Açıverdi başımıza bura olur.
Şuradan çıkar.
Şuradan tehlike var.
Hayır.
Bir kere daha açıyorum.
Az daha büyüse tam böyle çevirseniz.
Gitti bak.
Dur sen bilme, sen karışma dur.
Demeci olmaz.
Gayrı gidiyor.
Aklın ölmez.
Hemen hiç kimse yandırmıyor.
Her işten gaza bakma.
Öyle kitlemiyor değil mi?
Hiç vallahi. Analarım ben de öğrenmiş dedik.
Heh.
Hiç haberin yok.
Ha gayret. Koparın gayrı ya, yeter gayrı.
Aa, daha var.
Ama azalıyor galiba.
Anam saat 12 oldu.
Bir kere daha çeviririz herhalde. Bu çürüme zamanını tam bulursan zamanı, yani yeme zamanı aynı zamanda.
O cırttan kopar. Gayri iki kere daha döndürürsek yeter ama.
Bir de. İnşallah.
Hadi bakalım.
Yallah.
10 dakikada çeviriyorsunuz. İyi maşallah.
10 dakika mı oldu?
10 dakika tabii canım.
Oldu, ben bir saat falan çeviriyor sandım.
Buruncu oğlum kopuyor. Doğru asıl. Şöyle asılalım. Buruncu kopuyor.
Gidiyor.
Şurada asılalım.
Bir kere daha yiyeceğiz daha.
Şuradan kopacak kopacak herhalde.
Ya kopacak gayrı, yeter gayrı.
Şöyle. Bir kere daha çevirebilsek. Şuraya asılı oğlum. Şuraya asılıyor. Şöyle. Ben buradan tutuyorum.
İyi çok da.
Oradan mı kopuyor?
Buradan yavaş yavaş.
Ha, tamam. Bir kere daha çevirebilirsek zor biraz daha.
Bir kere daha.
Ha, bu son gayrı. Bu son beyim.
Tamam mı?
Son abi.
Gayri bir daha
Bu bir daha dönmez.
Tamam. Son tur gayrı. Hadi.
Son tur.
Şimdi bunu nereye basacaksınız? Şeye mi?
Basma yok. Basmacı.
Böyle mi yiyeceğiz?
Dide dide iyice tavuk eti iyice.
Tepsiye doldur yiyeceksiniz abi.
Böyle.
Geliyor gayrı şuradan yavaş yavaş. Dur Tarık, Tarık gidiyor.
<laughs> Hadi.
Şuraya gidiyor. Şurada nasıl?
Şurada.
Ha, gitti gayrı, gitti gitti.
Gitti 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 gitti.
Şuraya gitti.
Gayrı gitti. Hadi arkadaşlar gelin.
Bölün gayrı bölün. Didin didin atın gayrı.
Bunları bilen diyeceksiniz tatlı.
Bundan iyiyim tatlıyım.
Şöyle şöyle.
Yo yo şöyle içeceksin oğlum bak.
Şöyle şöyle.
Bak şöyle şöyle edeceksin.
Bak şöyle şöyle.
Şöyle şöyle. Şöyle asılıp dideceksin. Şöyle.
Tavuk eti gibi bak.
Tavuk eti ha.
Şuraya gibi.
Beyaz et gibi aynı.
Tam tavuk eti.
Şöyle.
Evet. Evet. Değil mi?
Hayır oldu. Ben bu gelmez bir daha da gelmem dedi.
Basmacı yapıyor. Önce. Baktılar mı tadına hiç?
Nasıl olmuş?
Süper olmuş ya.
Dağılıyor mu ağzına?
İnşallah.
Eridi gitti.
Ha, işte önemli olan o.
Patladı gitti diyorlar ya.
Al kızım al.
Çok azaldı.
Bence çoğalır. Ne kadar şey
Alın geldi.
Yeter gayrı dedik.
Azıcık bir şey verin bu tarafa iyi.
Aa, ne güzel oldu.
Buyurun buyurun.
Herkes tadına baksın.
Buyurun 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 buyurun.
Yani vallahi. İçinde olmayan yok.
Destursuzlar.
Gayrı tamam mı Tarık Usta?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Hacı Tayfur sağ ol.
Çok güzel olmuş. Salatamızdan geçeyim şunu.
Biz ne götürelim?
Şimdi az şöyle duracak bu da.
Siz de şu turşuları alın.
Duracak mı?
Onları tabaklara
Ha.
Soğuyacak.
koyacağım.
Az kendine gelecek.
Döküyorsun yere. Mustafa Bey.
Tit tit tit. Tövbe.
Onu neden şuraya koyayım? Şey cıvık olmuş abi.
Bu arada bir de turşu kokusu geliyor değil mi?
Turşuyla bir ondan bir ondan.
Allah Allah, şu işe bak. Şu başa gelen hale bak.
Bakayım neyle yiyorsun Mustafa Bey? Bakayım bir kere.
Bir tane de ben alayım bakalım.
Hay maşallah.
Tamam.
Nasıl olmuş?
Hay maşallah, hay maşallah.
Sen bunu soğuyunca seyret.
Ciddi mi diyorsun? İyi mi olur soyunca?
Çıtır çıtır olacak.
Ağzında dağılıver böyle. Var mı yok mu bilemezsin.
Baba.
Şu atalarımızın büyüklüğüne bir bakar mısınız?
Evet.
Bir şekerden, bir tatlıdan yüzlerce çeşit tatlıya çevirmek, tatlı yapmak. Türk'ten başka kimin aklına gelir?
Miyane un kavurması değil mi hocam esas?
Evet.
Bunu yağından kavuruyorsun.
Yüzlerce çeşit tatlı.
Evet.
Hiç böyle dünyada hiçbir devlet yok ki.
Koku aynı. Unundan şeker.
Dünya şeker. Ama kaç çeşit?
Bin bir çeşit yemek.
Kaç lezzet? Dünyaya medeniyeti, yemeği, gıdayı, tatlıyı, sütü, yoğurdu öğreten millet. Şimdi
Atacaksın herhalde ağzını.
fukaralar gibi Amerika'nın kapısında, Avrupa'nın kapısında bekliyor. Böyle bir millet.
<laughs> Afiyet olsun.
Şu işe bak kardeşim. Avrupa'nın kapısında bekliyor. Böyle bir medeni millet nasıl bekler Avrupa'nın kapısında? Recep, duyuyor musun bu dediklerimi? He Recep?
Tamam.
Eyvallah. Hadi gayrı.
Böyle kalsın. Hadi gidelim.
Hadi gel ben gayrı. Teşekkür.